Yine oynuyorum. Yani Kerem de var, okul arkadaşım var. Neyse. Özür dilerim. Daha demin bir şey çıktı. Ve o zaman videoya geçelim. Şimdi normal yapalım. Birazcık ilk Kerem oynayacak.
Ya niye ben ya?
Çok az Kerem oynayacak.
Ölüp duruyorum.
Geri kalanını ben oynayacağım.
Sonra öleceğim.
Kediler kavga ediyor. Şu an Kerem'de telefon.
Korktum ha.
Şu an Kerem.
Ve hemen ölüyoruz.
Evet. Şu an telefon Kerem'de.
Gün bir hemen gün bir ikiye atlayacağım söyleyeyim.
Arkadaşlar ben şu kedileri ayırıp geliyorum. Kerem konuşuyor, Kerem oynuyor şu an.
Ya niye ben konuşuyorum ya? Bu arada ben 5 saniyede öleceğim. Biliyorsun bunu. Granny ne zaman geliyor? Yusuf. Granny ne zaman geliyor? Yatağın altına girelim de ben. Oo.
Arkadaşlar geldim.
Ha çıkayım da.
Sen ses çıkarmadın mı?
Ah ses. Ses geldi.
He?
Ses geldi. Bekle, ses geldi. Ah müzik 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 müzik. Yusuf ben ne yapacağım bilmiyorum ya.
Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Yataktan çıkacağım, kapıyı açacağım, bir yerlere gideceğiz işte.
Sonra dayak yiyeceğim.
Evet, bir dayağını ye bakayım.
Oh! Tipe bak be. Dişini fırçalamıyor.
<laughs> Dayağını yedi. Bundan sonra Granny'siz oynayacağız.
Sebep.
Sebep sebeptir. Ebep ebeptir. Ebe ebedir.
Ya.
<laughs> Ve
O Granny'siz oynamıyor ya.
ne?
Granny'siz oynamıyor.
Granny'siz oynayınca ne oluyor? Hep Granny olmuyor bile, daha iyi oynuyoruz.
Granny olmuyor işte.
Daha rahat. Hem arkadaşlar da onu sever yani. Artık diyorlar. Ölmeyin diyorlar.
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ulan. Aha gel. Bak sopası gözüküyor.
Sopa, sopa.
Senin sopanın. Çocuk horonlu kon.
En zorunu açalım mı birazdan?
Ben sana kapan koydu.
O. Tamam gel. Geldi ya bu büyük annenin.
Senin gibi fındıkların.
Ha kedi. Kedi gel. Kedi gel.
Arkadaşlar bir şey yapayım mı? Öleyim mi?
Hayır ölme. Bak kafamızı yesin. Aynen yenelim şöyle. Geri geri geri.
Ödüm bok. Şu an ödüm.
Zıppa.
Artık ben geldim.
Kardeş eteğin güzelmiş.
<laughs> Artık bu bize şey geliyor. Korkmuyoruz ama lak diye geliyor, şeye benziyor.
Aynen böyle bir vuruyor ya. Aniden vurduğu için sonra.
Şu an bu şeye benziyor. Dişlerini fırçalamamış bir teyzeye <laughs> benziyor.
Bir de suratını çikolataya bandırmış böyle.
Hadi bak. Bak oraya girme işte ya.
Dişi bile sadece sarı da değil yani.
Birazcık sen oyna.
Of ya.
Çıkacaksın, dümdüz gideceksin. Kerem oynuyor şu an.
Yani ölüyoruz tekrar.
Kapan var, kapan.
Farkındayım. Oyunda zıplama yok.
Kapan var.
Oyunda zıplama var mı ki bilmiyorum.
<laughs> Bence önce bir bizi yesin, insanlar görsün böyle yendiğimizi falan. Bilmeyenler vardır, değil mi?
<laughs> Evet. Aa, reklam.
Videoyu durdursana.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi yine sağlardayız.
Aa, reklam.
<laughs> Aa, reklam. <laughs>
Bence kafamızı yemeli.
Gel ben seni söyleyeyim.
Hayır. Ne haber teyze?
Neden? Teyze.
Bu aslında büyük hani biz neden teyze diyoruz?
Bilmem. Sana sormalık.
Teyze ne yapıyorsun teyze? Çıksana.
Neyden? Aa, sen oynuyor.
Ya tam ölelim mi?
<laughs> Şu an yine Kerem oynuyor.
Yine öleceğiz.
Yine öleceğiz ve şu an bence bu video dislike olacak.
Sen oynayacaksın.
Hayır sen. Bak dümdüz yardır merdivenler. Kerem senin bağırışından.
Arkamdan gel.
<laughs> Senin bağırışından. Arkadaşlar biz birazcık zorlandık. Granny size geçiyoruz.
Hayır ya. Kolay aç bari. Sen oynayın, ben oyunu bilmiyorum.
Tamam. Ya Allah Allah diye koşuyorum ben.
Allah Allah.
<laughs> Bak. Açalım.
Granny şeytansa diye bence bir besmele çekmeliyiz sence?
Lan koş koş koş. İyiyim.
Kutu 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 pense elmamı yer.
Elmamı yerse.
Kutu kutu.
Aa,
Ödüm koptu. Neden şu anda etrafında kan var?
çok öldüğüm için.
Ay çok önce yüzün kanlı oluyor. Bu arada bir şey değil mi?
Şu anda nerede?
You want to play hide and seek?
Ne dedi? Ay vampir ha, saklambaç, hayır saklambaç oynamayı severim gibi bir şey dedi sanki.
Neredesin? Nereden bileyim ben? Şu an nerede, altıma yapıyorum ya.
Kukla bence. Hadi bir dayak daha iyi.
Tamam şimdi bu buraya gelecek. Aa geldi.
Aha nerede?
Kapının önünde.
Ya.
Evet. <laughs>
Bu dişleri kırmızı mı onun?
Dişlere bak. Nereden bileyim ben?
Uy iğrenç. Sadece sarı da değil böyle. Değil mi?
Lan bir git şuradan.
Sarı olsa bir şey demiyorsun. Sanki öyle.
Where are you dedi, ne demek?
Ne?
Where are you?
Where are you? Neredesin demek.
Buradayım, kör müsün?
Ağzını kapan koydu.
Al sen oyna. Gel.
Ya niye ya? Ben ölüp duruyorum.
Tamam, tamam lütfen azıcık. Tamam, tamam bu son, bu son.
İnsanlar ölmeyi görmeyi sevmiyor.
Tam, tam yanıma otur.
Hayır.
Tam yanıma otur bari.
Şimdi ben de izledim. Aa, bu arada az öncekinden daha iyi gözüküyor şimdi.
Oyunda atlama var mı?
Yok yok. Öldük mü?
<laughs> Ya öldük. Şimdi bizi yiyecek mi Granny'cik?
Hayır. Hayır, bu bilmeyenler
Ya yeter.
Aa, reklam. Hayır bak, The Last Day diyor.
Arkadaşlar.
Bu son gün dedi.
Son gün mü? Al son günü sen oyna.
Hayır, bu son. Tekrar öldürürüm. Bak bu son gün dedi yani. Bir sonrakinde.
Tamam hadi sen oyna.
Hayır ya. Hadi Yusuf.
Arkadaşlar siz merak ediyorsunuzdur. O yüzden ne yapıyor onu göstereceğiz. Ölümü nasıl yapıyor.
Kafamıza vurmuyor.
Sonra
Merak etmeyin.
şey yapacağız. Yapacağız. Hebele hübele.
Küçüklere önerilmez bu.
Aynen.
En başından mı söyleseydik?
Evet şimdi.
Bu sefer öleceğimizi bildiğimiz için pek korkmuyorum ama.
Aynen.
Böyle arkamdan geldi az önce, çok korktum.
Kimin geldi?
Bir dakika. İşte.
Aha. Uy. Uy.
What? Böyle değil sanki.
Bu. Ne yapacağım?
Öldüremiyorum. Şarjım mı azaldı?
Yok.